Eğer Murat Yatağanbaba bir yayın evi bulamıyorsa İstanbul'da, neden be? Bu Murat Yatağanbaba'nın bir takım tavizlerle yola çıkarak da, ödün vererekten yola çıkarak da bir gayret içinde olmamasından ötürü.
Değerli Müslümanlar, merhaba. Bu programda sizinle hiç ama hiç üstünde durulmayan, sadece işe özel ilgi duyanların bildiği bir konuyu anlatmak istiyorum. Sebebi şu. yüz on dokuz tane kadın seçme ve seçilme hakkı isteriz diye eylem yaptı ve avam kamarasına izinsiz girdikleri gerekçesiyle tutuklandı. Tarih on dokuz Kasım bin dokuz yüz. Yani bundan tam yüz yirmi bir yıl önce. Buradaki Birleşik Krallık aralarında İskoçya ve İngiltere'nin de olduğu dört ülkeden oluşuyor. Bu yüz on dokuz kadına tarihin yüz yirmi yıl ilerisinden, yani günümüzden selam olsun. Yıl neymiş değerli izleyenler? bin dokuz yüz. Hadi gelin sizinle zamanda bir yolculuk yapalım ve altı yüzlü yıllara gidelim. Yani o yüz on dokuz tane kadının biz seçme, seçilme hakkı isteriz dedikleri tarihten tam bin üç yüz yıl, on üç asır gerisine.
Ey Peygamber! İnanmış kadınlar sana gelip Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamaları, hırsızlık etmemeleri, zina etmemeleri, çocuklarını öldürmemeleri, elleriyle ayakları arasında bir iftira uydurup ortaya sürmemeleri, iyilik ve güzelliği belirlenmiş bir işte sana isyan etmemeleri hususunda seninle beyatleşmek isterlerse onlarla beyatleş ve onlar için Allah'tan af dile. Kuşkusuz Allah gafurdur, rahimdir.
Değerli izleyenler, ben bu ayeti okuduğumda Kur'an-ı Kerim'i kapattım. Şöyle bir yedi gün, on gün kafamda bunu oturtmaya çalıştım. Neden? Dikkat ettiyseniz burada Hazreti Muhammed'e söylenen şu: eğer ki Ülkeyi de yöneteceksen, yani devlet yöneticisi olacaksan, ben peygamberim, ben yöneteceğim demeyeceksin. Ne yapacaksın? Az önce işte ayeti dinledik. İnsanlardan ülkeyi yönetirken, yönetmek için şunları, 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 şunları yaparsan bana oy verin diyeceksin. Yani ne demek bu? Şu demek. Eğer ki şunları, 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 şunları yapmazsan sana verdikleri yetkiyi aynı zamanda peygamber de olmuş olsan geri alma hakkına sahiptirler ve alırlar. İnanılmaz bir ayet bu değerli izleyenler. Anlaşılıyor ki Cenab-ı Allah, yani bize çok yakın olan Allah demek bu. Peygamberi üzerinden bize bir mesaj veriyor. Ülkeyi yönetecek olanların şu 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 özellikte olması gerekiyor ve de eğer ki o yapması gerekenleri yapmazsa halkın o verdiği yetkiyi geri almaya hakkı var. Geri almaya hakkı var deyince aklınızda hemen seçimden seçime bir canlanma olmuştur. Yani Türkiye'de erken seçim olmazsa dört yılda beş yılda bir yapılıyor ya, öyle. Hayır, bu ayet sadece o anlama gelmez ki. Bu Kur'an-ı Kerim ayetini en güzel şekilde uygulayan neresi biliyor musunuz? Amerika. Neden? Amerika'nın bazı yerlerinde, yani eyaletlerinde, eğer ki oradaki seçilmiş yönetici dediklerini yapmazsa, ora halkının belli bir sayıda imzayı toplayıp sadece o bölgedeki seçimleri yeniletmeye hakkı var. Yani illaki bütün genel seçim beklemeye gerek yok. Amerika'daki bu bazı eyaletlerdeki bu uygulama değerli izleyenler, az önce okuduğumuz ayetin birebir ve de çok güzel bir uygulamasıdır. Bizdeki ve Orta Doğu'daki gibi koltuğa oturdu muydu kıçına tutkal sürmüş gibi oturmak yoktur. Yapamadın mı? Çektirip gideceksin. Tıpış tıpış da değil, defolup gideceksin. Cenab-ı Allah peygambere bile bu konuda dikkat et. Dediklerini yapmazsan yetkiyi senden geri alırlar dediğine göre size ne oluyor?
Anlayabildiniz değil mi değerli izleyenler? Burada peygamberlik söz konusu değil, devlet yöneticiliği söz konusu. Şimdi bir peygamberin Allah'tan gelen vahiyleri iletmesi durumunda onun alı veri çeki olmaz. Ama peygamber sıfatıyla değil de devlet yöneticisi sıfatıyla bunu yapıyorsa icraatları tartışmaya açıktır. Halk beğenmezse değiştirir. Peygamber bile olsa. Burada değerli izleyenler bir konu daha var, o da şu. Hazreti Muhammed kadınlardan bu beyatı, yani eskiden insan sayısı az, sen birisinde tokalaştın mıydı, el sıkıştın mıydı, oyunu ona vermiş oluyorsun. Bugün nüfus çok olduğu için kağıda mühür basıyoruz. Tek fark o. Bazen kendisi bu yetkiyi alıyordu, beyatlaşıyordu. Bazen de Hazreti Ömer'e git falan yerdeki kadınlardan benim adıma beyat al gel diyordu. Hazreti Ömer de gidip alıp geliyordu. Buna günümüzde dolaylı demokrasi deniyor. Neticede ama demokrasi. Buraya kadar değerli izleyenler öğrendikleriniz kadınların seçme hakkıyla ilgiliydi. on dört asır önce, bin dört yüz yıl önce. Seçme hakkı böyle. Kur'an tescillemiş. Peki seçilme hakkı, Kur'an o konuda ne diyor? O konuda ne dediğini biz benim de davetli olduğum televizyon programında anlatmıştık. Osman Hoca'dan onu tekrar bir dinleyip hatırlayalım.
Konuğumuz Murat Yatağanbaba. Allah'a şükür yanımızda.
Kadın hakları. Allah aşkına biz bu programda bunu işledik. Nebi'den sonra. Çok nettir bu. Muhammed Mustafa'dan sonra kadınların haklarını veren ikinci kişi Mustafa Kemal'dir. Buyurun, tarih orada.
Evet.
Bana Abbasi'den bahsedin, Emevi'den, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan bahsedin. Kadın nedir? Bana bugün fıkıh, dört fıkıh mezhebinden bahsedin. Kadın nedir? Esir hükmündedir. Duyuyorlar değil mi bizi bu insanlar? Esir hükmünde. Bir kadın bu dört mezhebin mantığına göre eşinden ayrılmak isterse eşinden izin almak zorunda.
Evet.
Bunu mu kabul edeceksiniz? Kur'an'ı ve onun yönlendirdiği aklı mı? Daha nice konu. Seçme seçilme hakkı. Suudi Arabistan değil mi?
Hı hı.
iki bin on dokuzda bir karar veriyor. iki bin on dokuz.
Hı hı.
Yahu çarşaf da zorunlu değilmiş, farz değilmiş. Kusura bakmayın diyor.
Hı.
Tarih bu yıl.
iki bin on dokuz. Evet.
iki bin on dokuz. Ne yapsak ya? Arada bir sinema.
Farz olmadığını şu an yeni, yeni fark et.
İşte kustu. Ya, fark etmez olur mu?
Tırnak içerisinde söylüyorum.
Yani öyle fark ettik diyor.
Fark.
Ne diyecek? Ne diyecek bu kadar zulüm?
Yersen.
Tabii yersen.
Hı.
Ya arada bir de siz bir sinemaya falan gidin ya, futbol maçına. Ona da bir şey olmaz.
Ama bu arada bu adamlar İskambil'i milli spor yapıp Kabe imamıyla açılışını yaptılar salonun.
Heh, yaparlar.
Biliyor musunuz?
Yaparlar.
Görmüştük, görmüştünüz değil mi?
Yapar.
Evet.
İşte hafif araç, ticari araçlara şoförlük falan şartlara bağlı. Bu ülkenin herhangi bir noktasındaki önemli yerde liyakat sahibi ona vereceksin. Eğer bu ülkede bir kadın bu ülkeyi diğer erkeklerden, ehil erkeklerden daha çok yönetecekse Belkıs gibi anahtarı ona vereceksin. Sana bu farz kardeşim.
Tabii.
Kur'an bunu emrediyor.
Evet.
İşi ehline verin derken kadın erkek ayırmıyor.
Cinsiyete yönlendirme yok.
Evet değerli izleyenler, Kur'an-ı Kerim'de bir kadın hükümdardan, Belkıs'tan bahsedilir. Ve hiçbir olumsuzluk da orada zikredilmez. Yani Kur'an-ı Kerim şu iki verdiğim örnekte kadınların alınıp satılan bir mal olduğu o dönemde böyle bir devrim yapmış, hem seçme hem de seçilme haklarını ta o zaman tescillemiştir. Bu böyleyken Peygamberimizin söylediği rivayet edilen bir söz var. Demiş ki eğer bir ülkede kadın yöneticiyse orası iflah olmaz. Daha sert uyarlamalarla geleni de var ama bu. Yani şimdi bu söz şu iki tane Kur'an ayetiyle uyuşuyor mu değerli izleyenler? Uyuşmuyor. Efendim işte peygamber onu falan yerdeki işte iktidar için söylemiş. Nitekim de kısa bir süre sonra oradaki iktidar da çökmüş, başında kadın varmış falan. Yani öyle bile olsa, yumuşatılmaya çalışsa, sırf cinsiyeti ön plana çıkartılarak bu sözün söylenmiş olması pek mümkün değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e uymuyor. Bir peygamber, değerli izleyenler, ilk önce kendisi Kur'an'ın karşısında diz çökmeye mahkumdur, mecburdur. Önce kendisi uyacaktır. Burada anlaşılıyor ki tarih içinde bu konularda fikir yürüten ve fetva veren insanlar kendi kültürel, sosyolojik yapılarına göre kadına devlet yönetimi, kadılık gibi, hakimlik gibi görevleri layık görmemişler ve caiz değildir demişler. Olay bu kadar basit. Yoksa Kur'an-ı Kerim'de bu konuda kadın olsun, erkek olsun, yok çift cinsiyetli olsun, böyle bir şey yok.
Aranan özellikler bambaşka. Az önce işte ayette saydı. Şöyle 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 olacak. Ha kadın yönetici olsa ne oluyor? Ha kadın yönetici olunca ne oluyor? Ötüyor mu? Yok, ötmüyor. Bizim ülkemizde Tansu Çiller kadındı, başbakan oldu. Ne oldu? Başımız göğe mi erdi? Hayır. İşleri berbat etti. İyi de erkek yöneticiler de berbat etti. Yani işleri berbat etmesi cinsiyetinden değil, beceriksizliğinden. Onun için kadın yönetici olursa şöyle olur, böyle olur. Bunlar hiçbir şekilde bir tutar tarafı olmayan, Kur'an-ı Kerim'e uymayan boş sözler. İşte böyleyken böyle değerli izleyenler, Kur'an-ı Kerim'de bin dört yüz yıl önce kadınların seçme ve seçilme hakkı bu şekilde vahyedilmişken, bugün Müslümanlar kalkıyor, bir kadın yönetici olabilir mi, hakim olabilir mi bunu tartışıyor. Yani eskisi kadar olmasa da bu geri kafalı, kuş beyinli, geri zekalı ve kendisine Müslümanım diyenler halen var. Bir Kur'an mümini böyle bir tartışmayı nasıl yapar? Olacak iş değil bu. Neyse. Değerli izleyenler, bu konunun ayrıntılarını benim bu din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıkname kitabımdan okuyabilirsiniz. Benim bu kitabımda Kur'an'da devlet yönetimi başlıklı bir yazı var. Ayrıntılar orada var. Bu saçmalıkname kitabım beşli, sekizli, onlu her üç kitap setinde de yer alıyor. Adrese teslim kapıda nakit ödeme veyahut da önden I B A N'lı ödeme ve adrese teslim kolaylığıyla hangisi daha kolayınıza geliyorsa o şekilde sipariş verip okuyabilirsiniz. Kitaplarımdan bahsetmişken, eğer beni YouTube'dan izlediyseniz YouTube kanalıma abone olur ve zil, çan simgesinden bildirimleri açarsanız yeni video yüklediğimde düzenli haberdar olabilirsiniz. Yayınlamaya çalıştığım yeni kitaplarım var. Onların basımına destek olmak isterseniz doğrudan I B A N'ıma desteğinizi gönderebilirsiniz. İster yüz iki yüz lira, ister bin iki bin lira, isterseniz imkanınız varsa bir kitabımı tek başınıza bastıracak şekilde on on beş bin lira destek olabilirsiniz. Güncel banka I B A N numaramı YouTube'da kanalımın hakkında bölümünde, Facebook'ta bütün yazılarının altında, sitemde ise menü içindeki iletişim bölümünde yayınlıyorum. Oradan gönderebilirsiniz.
Günümüzden tam yüz yirmi bir yıl önce bugün biz seçme ve seçilme hakkı isteriz diyen İngiltere'deki o yüz on dokuz tane kadına programımızın sonunda tekrar bir selam gönderelim. Aynı selamı Kur'an-ı Kerim'e girmiş ve bir kadın yönetici olan Belkıs'a da gönderelim. Ve de erkek olsun kadın olsun özelde ülkemizi genelde dünya yönetecek olan yöneticilerimize bu Kur'an ayetinde bahsedilen özellikleri taşımalarını ve eğer görevlerini o şekilde layıkıyla yapamazlarsa koltuğu bırakıp gitmelerini. Gitmezlerse bunlar biz peygamberden bile daha çok bu işi hak ediyoruz demektir. Berbat da etsek ölünceye kadar koltuktan kalkmayacağız. İyi de bunu dediniz miydi? İşte siz de Kur'an-ı Kerim'le çelişiyorsunuz. Mezarlıklar ne güzel bir sözdür. Ben olmazsam bu işler olmaz diyenlerle dolu. Bal gibi de o işler oluyor. Hatta bazıları da daha iyi olur. Çünkü hayat, Yaşar Nuri Öztürk'ün dediği gibi geriye adım atmaz. Gene hayat, Cem Karaca'nın dediği gibi ben ölmüş babamdan ileri, doğacak çocuğumdan geriyim. Gerçeğiyle akar gider.
Bu Murat Yatağanbaba'nın bir takım tavizlerle yola çıkarak da, ödün vererekten yola çıkarak da bir gayret içinde olmamasından ötürü bu. Bu adamın eğer çok önemli bir servet kaygısı olsaydı allem ederdi, kallem ederdi, bunu İstanbul'da bir yerden bastırtırırdı bunu. Neden mi?